150 gram var şurada.
Kaçtı mı ya?
Bu iğneden nasıl kaçacak abi ya?
Abi hiç boşlama.
Bunlara Allah ne verdiyse yardır.
İnşallah doğru düzgün bir balık gelir.
Hani çıkarsa çok iyi.
Aha, ağırlaşmaya başladı.
Hani çıkarsa çok acaba.
Hani çıkmaz da köpek balığı bence.
Abi yine köpek balığı yapmayın ya.
Hadi Güner abi.
Hadi.
Abi çıkart şunu. Gitti, pert oldu.
O kadar büyük mü bu abi?
Bir şey geliyor ama.
Yani
Bir aşağı Alper abi suya bak bakalım yansımaya.
Baksana. Bakıyorum işte aynayı göremedim hala.
bir kilo vardır belki.
Oğlum büyük bir şey gelecek, çakık makık diyor <laughs> almak için.
Aldık bir şey ama ne aldığımızın farkında değiliz. Aha, hadi kurtulma sakın.
Tamam abi, boşluk bırakma.
Aynen abi, boşluk bırakma sen.
Yalnız tam
Tasmaladıysa onu zaten girdi tabii ki.
girmiştir o. O da
Çok da derin be birader.
ayna yapmadı hala. Hadi abi.
Hadi bakalım. İnşallah doğru düzgün bir şey geldi.
Geldi geldi geldi, ayna yaptı. Ayna yaptı.
Vatos.
Vatoz mu poşet mi abi? O köpek balığı. Hem de sağlam. Kuyruğundan girmiş. Şey kurşun dolanmış. Şeye. İğne de girdi herhalde abi. Ağzında ağzında. Ağzında da var abi. Yem ağzında. Bu seferki biraz daha büyük, sağlam.
Ayağına saldırmasın abi.
Hadi gitti.
Hadi.
Hadi.
Kurşun da gitti. Allah kahretmesin.
Kurşun şeyindeydi, kuyruğundaydı, gitti o da.